Dayımın evinde uyanıyoruz bismillah. Kalktık sukur. Vazoyu alalım zaten. Alenmiyorum hal. Neyse cikak. Dayı kapıyı açtı ama kendisi yok. Ses yapalım da ciksin. Ay cikiverdi mendebur. Hemen üst kat. Suraya giren ses yaparak hem dayım buraya gelir spor yapar.
Sonra su kaleni deviririz
Oraya iner. Dayım gelmedi ya. Ay höst ulan lops diye cikti. Sunu devirelim de banyoya insin. Gidiyor dayıcım. Cikalim artık. Oh. Su tahtaları yıkalim da insin asa. İniyor prenses. Biz de inelim artık. Orada fistik. Ay geliyor höst. Suraya girem de yakalamasın gavur herif.
Bakalım.
Bakalım gelecek mi? Giriyoruz bismillah. Orada bir de kapan koymuş dallak. Gel de güzel yüzünü görelim. Prenses. Ulan yavaş. Kaç kaç. Orada prenses. Gidiyoruz. Buradaymış. Ay salata.